Ne diyerek yola çıktık biz? Yapacaksak en iyisini yapacağız. Çıkacaksak en yükseğe çıkacağız. Aklınızdan sakın çıkarmayın. Sadece güçlü olanlar ayakta kalır. Ama hepsinden önemlisi kendinize güveneceksiniz. Unutmayın. Yapabileceklerinize sınır koyan sadece sizsiniz. Kalbinizi de, aklınızı da, kendinizi de bu işe verin. Kalitenizi gösterin. Sakın yavaş olmayın. Yoksa zafer elinizden akıp gider. Hızlanın, hızlanın. Peki söyleyin, biz neden buradayız? Kazandığımız başarılara bir yenisini daha eklemek için buradayız. Şimdi soruyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hep birlikte yeni başarılara imza atmaya biz hazırız. Vestel, dost teknoloji.